Şu abonelik yenilemeye bak ya. Özcan Savaş 4. ayını kutlamış. Kemal abi yayınların çok iyi. Senin götünü sikeyim. Bu ne baba şimdi? Bu ne şimdi ya? Bu 10 TL diye bu hakkı size kim verdi ya?
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Oha sen kaç kilosun? Roxy 150 miydin sen? 184 çıktım geçen gün. Bak memelere. Sol memem 27 kilo, sağ memem 26.4. Toplam 40 kilo memelerim de var. Şu yalarım diyeni banlasanıza ya. <laughs> Pis herif ya. Kadir.
Durun amına kodum. Korktum orospu! Lan böyle bir geliş mi var ya? Allah! Allah senin belanı versin. Dayı bir sakin ol be.
Who sent you?
Ve
Nobody.
Ulan! Lan o ne? Oğlum bu ne bunun zorluğu? Burada zorda açtık diye mi öyle oluyor? Arkadaşlar sayın YouTube en zorda açtığımız için hiç kimseye çıkmamış bosslar var.
1 ve 0. Abi 4750 bölü 3 bölüp nasıl 1900 buldun? Deli sorular.
Olur.
Gel abi. Hemen önünde yapıyorum. 4750 bölü 3. Nasıl ya?
Abi normal insanlarız ne olur. Hani biraz daha...
Ama ben küçükken ben de öyle sanıyordum. Mesela Disney Channel izliyorum. Oradaki oyuncuları...
<laughs> Ben orada çalışıyordum. <laughs> Ne oldu?
Kemal Ekrem abi bit atmış.
Yani Bir dakika bölme beni ya.
Ekrem İmamoğlu-
Bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Ekrem İmamoğlu bit atmış, sen sus.
Bit mi atmış?
İmamoğlu. Gerçekten Ekrem İmamoğlu diyor. Ekrem İmamoğlu.
100 bit mi attı?
Dur ay doğru mu? Aa gerçekten lan verified'lı. İyi yayınlar demiş. Hoş geldiniz. Ekrem Bey abi. Başkan.
Başkanım hoş geldiniz.
Haydi görüşürüz. Kaçtım
Merhabalar. Sigarayı da şey yap.
Abi saç ektirince tryhard olduğunda o keli görmezsem ne yapacağım? Abim bak bu kelin gözükmeme ihtimali var mı? Buna ananın... Ah ananı sikeyim. Kafam orada mı ne? Dilimi ısırdım. Ananı sikeyim.
Ya amına koyacağım senin gamasama, salak mısın oğlum ya? Yanlışlıkla sert vurdum, dilimi ısırdım amına koyayım şuradan koyunca.
Mal.
Of künefe. Oğlum, Şizocuğum kardeşim sen her zaman buraya gelebilirsin. Sen de bir Vıtıcın ailesinin
Evet.
ailesinin yok tek C yani niye iki C yapıyorum ki? Ailesinin bir yüksek kademeli kıdemli üyesisin yani.
Kurucu diyor ama 2 aylık abone. Ta benim ilk yayın açtığımda abone olmuş. Şimdi aboneliğini yenilemiş. Ve kuruculardan gözüküyor. Oha! Merso'yu kaçırmış ucundan. <laughs> O zamanlar Kanks Max ve de Junks ilerleseydik şu an altında A200 sedan vardı.
Evet Onur Reis. Sendeyiz.
Onur Reis biraz.
Yaşlanmışsın lan, saçın dökülmüşse. La abi benim saçım hep böyle. Burası benim hep böyle. Bana burası gitti. Bu niye bana kel diyormuşsunuz siz biliyor musunuz? Ben bazen bu amına kodumun şeyi var ya kulaklığı. Bunu alıp böyle şey yapınca kel gözüküyorum bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim korktu. Lan mal neresi kel bunun ya? Bak. Gördün mü? Bak. Hayır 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 vallahi yok oğlum kelim benim çıkmadı ya.
Hep böyle ben ünlü olacağım, ben ünlü olacağım diye konuşuyordum. Tamam mı? Müziktir, şudur budur ama ortaokuldayken benim hayalim Amerikan güreşçisi olmaktı Türkiye'de. Okan abi ben anlatmak istemiyorum. Yok burada herkes muhabbetini Evet, ha herkes muhabbetini burada açıyor.
Oğlum buna nasıl gülmeyelim ya?
Anlat lan Rey Mysterio anlat.
Ya öyle gördün mü ne oldu amına koyayım bak kamerada. <laughs> Hashtag hack team'i saldırdı gördün mü bak.
Çok iyi gerçekten.
Hayret submod değil.
Kanka atsana silahı.
Oğlum siz geri zekalı mısınız? Al lan submoda. Bir daha submod çıkartmıyorsunuz bundan sonra. Amına koyayım hasta mısınız siz ya? Gelip gelip chat'e hayret submod değil hayret. Alıyorum lan submoda bundan sonra. Dal yarağa bak ya.
Oğlum Kemal sen karıncaya benziyorsun ama. Ya bir dur amına koyayım ya. Allah Allah. Karınca şimdi ne alaka?
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.